Evet arkadaşlar, beklediğiniz an geldi.
Biraz sağ tarafa doğru evet iyi bir pas. Bir tehlikesi olabilir.
Artık geri döndüm.
Topla buluştu Çarpı Tavşan az önce oyunda.
Bundan böyle artık bir ay boyunca bekleyen takipçilerime çok teşekkür ederim.
Solkan Acar iyi bir top karşı karşıya Berisha.
Şu anda kuşum ötüyor da.
Berisha vurdu, top ağlarda. Ankara Gücü kurtarıyor.
Maviş niye ötüyorsun?
Berisha ile beraberliği buluyoruz.
Neyse arkadaşlar, şimdi artık geri döndüm.
İkinci yarıya Ankara Gücü kalıcılaştı.
Videolar gelmeye devam edecek. Bir ay boyunca takipçi benim abonemden çıkmayan takipçilerime çok teşekkür ederim.
Berisha'ya doğru bir top. Berisha çaprazdan ağları buldu ve Ankara Gücü ikinci yarının hemen başında beraberliği buldu.
Zaten ben yokken, yani diğer kanalımdan video atıyordum zaten.
Berisha tam kendisinden takımının ikinci golüne imza attı. Harika bir gol.
Abone sevgisinden de birazcık atmıştım.
Kaleci ikinci pozisyonun ikinci golünü buldu.
İşte arkadaşlar böyle
Şut alanı. Hocam Beşiktaş savunması ikinci yarıya çıkmamış gibi bir görüntü içerisinde.
artık bu kanala 6 abone kazandırmaya başardık bir abonede ama ay pardon bir ayda, ama bu bize yetmez.
Hiç savunma dinamik kaldı. Hepsi karşı karşıya. Altı gol oldu.
Çünkü biz 100 aboneye geçtik.
Orada dönüşü mü?
Hedefimiz şu anda 200.
Kaleciye dönüşü galiba.
Artık 200'e yaklaşmaya başladık.
Kaleciye mi? Aynen yani.
Hızlı bir şekilde ilerlemeye devam edelim.
Kaleciyi çok alanda alan göremiyorsunuz.
Ben başka kanallarından ilgilenirken bugün baktım.
Ama bir şekilde çok iyi vurduğunu söyleyelim.
Bir baktım ki tüm izlenmeler, aboneler artık düşmeye başlamış artık.
Galiba ne bilgili yani hata değil ama çıkarabilir mi?
Az olmaya başlamış.
Bilginin bir gün çıkarabilir belki.
İzlenme süresi de azalmış.
Beşiktaş'ın kaleci adayından bahsettiğim şunu söylemek istiyorum.
Neyse arkadaşlar, artık geri döndüm. Bir dahaki yazda da yine aynı yasağı kurabilirim ama bu sefer video atmayacağım çünkü.
Adli Berisha müthiş bitirdi. Yani iki tane pozisyonda içerideler.
Neyse arkadaşlar, hoşça kalın.
Çok çabuk kim attıysa yine o topu.
Zaten bir yıldır artık YouTuber'ım.
Kaçtan yine o topu. Tolga mı attı acaba?
Neyse arkadaşlar, hoşça kalın.
Zaten Tolga.